Yakın oynuyoruz.
Yürü.
Dur ben kendimi tanıtayım.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Ee, benim bugün doğum günüm. Nire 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 nire
Dur bir beni göster. Arkadaşlar merhaba, ben Zeynep. Bunların sınıfından.
O Zeynep hadi güzel.
Hadi gösterelim.
Zeynep bir şey söyleyeyim, gelin. Gelin.
Sandalye kapmaca Kızlar bir dakika durun.
Arkadaşlara söylemeyeceğim. Arkadaşlar burada durun lütfen.
Ya durun Allah'ın cezaları.
Arkadaşlar siz burada durabilir misiniz?
Söylütmeyin beni.
Esma bir şey söyleyeceğim.
Dur be. Allah Allah ya. Ne gülüyorsun? Şöbek.
Hadi Esma buraya koy.
Şöbek maymunu. Hadi. Kızlar bir dakika.
La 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 la.
Bu da klasik Zeyno Kaya.
Evet ben çok konuştum.
Zaten bu her gün videomuza gelen Eco.
Birinci şarkı. Ben de bana göster.
Ee, bu da
Yeni gelen Zeynep adı güzel balı.
sensin bal. Herkes Kızlar gelin bir selfie yapalım.
Arkadaşlar ayağımda paten var.
Gel gel.
Selfie!
Selfie. Selfie.
Peynir!
Peynir.
Hadi neyse oyunumuzu edelim. Oyun oynayalım.
Aa, aşk arkadaşlar şimdi ben bunlara bir şey söyleyeyim.
Zeynep gel be. Efe telefonu nerede? Ya!
Kızlar susun Allah'ın cezası.
Ya Zeynep bir sus ya.
Doğru, çok sesli senden çıkıyor.
Aa, Zeynep Kaya oyunda bayılacağım diyor. Hayır. Şaka şaka.
Hayır, hayır.
Video duydu.
Aşkını ver bana, aşkını ver.
Arkadaşlar hani o videoda Ecrin bayılmıştı ya.
Gel hadi.
Ecrin yalandan bayılmıştı.
Ya hadi, hadi dönelim.
Ama niye ıslanıyor?
Ama arkadaşlar video yapıyoruz Zeynep Kaya. Bir de sen de
Ya biraz şuraya çekil, orada ye, yeri öpeceğiz ya.
Siz de
Zeynep ya. Senin oynanmaz geç kişi olsaydı daha iyiydi.
Eto, telefonunu ver, şarkıyı başlatalım. Şarkıyı ben söyleyeyim, durdurayım.
Ama Esma sen hep şarkı geldiğinde.
Sen sana sandalye geldiğinde hemen duruyorsun.
Hadi.
O zaman annem şarkıyı desin.
Evet. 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 Ben de şarkı söyle.
Neden?
Şarkı söyle. İstediğin zaman durdur, tamam mı? Durunca da biz oturacağız. Sandalye kapmaca oynuyoruz, videodayız.
Hmm.
Zeynep Kaya bunlarla düşerse beşi seni itelediğinde.
O zaman söyleyeyim. Çıkarayım şöyle. Arkadaşlar patenli.
Zeynep Kaya beklemekten aşkını ver ona, aşkını ver.
Sıkıldım valla. Ben de.
S U E Selena.
S U T Silemez.
Nere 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 nere.
Ya çok bağırıyorsunuz.
Ya evet ya. Biraz sessiz konuşuyor. Sizin ses tonlama ayarlarınız yok mu?
Ama en çok Zeynep Kaya çıkıyor.
Yani.
Hadi.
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 Kızlar
Betül teyze şarkıyı başlat.
Bağırma.
Zeynep Kaya bağırıyor anne.
Beynim çıngılladı.
Ya.
Ne
Betül abla şarkı söyle.
Ay ya hadi video boş boşuna oldu ama şimdi.
söyleyeceğimi Vallahi ne söyleyeceğimi
Hayır kızlar, siz durmuyorsunuz ki de yapalım videoyu ya.
Hadi söylüyorum.
Biz Ece'nin
Hadi Betül teyze.
Hadi.
Ecrin ben beraber çekince çok güzel
Bir dakika.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
çekiyoruz.
Durdu.
Ya bana ne ya? Başta yapın.
Hayır hayır.
Hayır. Hayır. Hadi yapın.
Çıkın aşağıda. Çıkın aşağıda.
Betül
Ne diyorum, neden durdu?
Tamam şimdi sandalyeyi.
Oynamıyor Zeynep eğlendi.
Hayır. Beni dinle.
Zeynep eğlendi.
Ben burada oturuyorum.
Esma.
He.
Sandalyeyi almanız lazım. Siz dört kişisiniz, üç sandalye olacak.
Ey tamam. E, tamam.
Tamam anne.
Hadi, hadi baştan başlayalım.
Arkadaşlar oyun baştan başladı.
Ya böyle duracak değil mi? Arkadaşım eşek.
Arkadaşlar bunlar
Onu paylaşmayı düşünmüyorsun inşallah.
paylaşacağız, paylaşacağız.
Kaç yıl oldu gelmedin o günden beri.
Oturun. Aa! İtmek yasak, itmek yasak.
Tamam.
İlk önce oturan kişi. Ben oturdum ilk.
Ben.
Ben. Kim gördün değil mi Zeynep?
Ece. Zeynep ben oturdum.
Ben gör, ben görmedim valla.
Tamam fark etmez, durun. Hadi devam ediyor.
Neyse hadi kalk. Baştan oynasın mı?
Dur. Hayır.
Ama Zeynep'te de baş, Zeynep Adıgüzel'de de baştan oldu.
Tamam hadi. Hadi herkes de baştan.
Hadi.
İkinizin hakkı bitti.
Kaç yıl oldu görmedim o günden beri. Yoksa...
Ya ama işte bu ya.
Ay bana ne bu ya?
Ay oynamıyorsun.
Söylemiyor
Tamam Zeynep sen şimdi orada otur bakalım şimdi çıkacak.
Ama bana ne ya?
Tamam hadi başlayın.
Diğer oyunda olursun belki. Diğer oyun, oyunda kazanırsın.
Ay iki.
Hadi sandalyenin birini kaldırın.
Zeynep hadi güzel. Hadi bak yeni geldin, küsme.
Sandalyenin birini kaldırın. O
Sandalyeyi kaldır.
Zeynep
günden beri yoksa bana küstün mü?
Küsmeyin ama doğru düzgün oynamıyorsunuz ki.
Esma oynamıyor musun?
oynuyor.
Unuttun mu beni? Daha durdurmadım ki.
Çekil, çekil.
Durdurmadı anne.
Unuttun mu beni?
Dur dur. Dur dur. Ezgin al. Canım.
Mecburen durmak zorunda kaldım ha, böyle kaldım.
Ver ver.
Oturdular. <laughs>
Ama sizin iki şansınız vardı ya.
Hadi sandalyenin birini kaldır.
Bir şansınız var ki söyleme.
Sandalyenin birini kaldır.
Ben de onu kaldır.
Arkadaşlar kazanmak üzere.
Bırak. Bırak.
Ah, olamaz.
Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni?
Durmadı şarkı.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eşi. Zeynep hızlı yemiyorsun.
Durmuştum. <laughs>
Zeynep oh oh. Ah, canıma değsen.
Zeynep bile kal.
Aman aman benim benim benim.
Hadi baştan. Al sana tokat. Al sana tokat. Hadi gidelim.
Ne güzel şarkı söylüyorsun.
Durun, ilk önce sandalyeleri getirin.
Arkadaşlar baştan oynuyoruz.
Sandalyeleri getirin.
Anne için doğru düzgün oynamazsa vallahi daha güzel. Ya öyle oynanıyor, ben ne yapayım?
Ama iki yüz sen iki.
Hayır yok.
Aa bu ne bu ne, biz burada nasıl geçeceğiz?
Tamam.
Otur herkese böyle oturur anca.
Kızlar. Ya Zeynep kıyasız artık ya. Beynim şişti.
Çünkü çünkü benim beynim yok.
Benim de.
Mal ya.
Hadi.
Evet, beynin olmadığı için de bir, bir mal da gibi davranıyorsun.
Evet.
E siz de oyun oynamayı bilmiyorsunuz.
Video çekiyorsunuz.
Evet. Be.
Hayır biz biliyoruz, sen kuralı bilmiyorsun.
Hadi hadi beş ver. Söyle. Betül abla.
Söyle Betül abla.
Kaç yıl oldu gelmedi o günden beri. Yoksa
Ya ama baş. Durdun mu?
Durdurmadı, durdurmadı.
E durdurmadan niye oturdunuz?
Yoksa bana küstün mü?
Ay!
Zeynep oturdu Ecrin.
Ecim ben oturdum.
<laughs> Zeynep oturdu.
Hadi çıkarın.
Siz ikiniz neden hep aynı sandalyeye geliyorsunuz?
Esma çıkar.
Ben onu anlamadım.
Esma bu elim gelip sana elime geliyor ya.
Hadi.
Hadi.
Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Arkadaşım eş, arkadaşım eş. <laughs> Esma oturdu.
Ay. Ay.
Leyla.
Oh canıma değsin.
Arkadaşım.
Ya bekle sandalyeyi çıkarmadık tövbe yarabbi.
Zeynep yardım et. Neden tüm işler doğum günü çocuğuna kalıyor?
Bırak.
Bizde de kalıyor Zeynep ki hiçbir şey yapmıyor ki.
Evet doğru.
Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Oturdu.
Ama niye Esma'da durduruyor?
<laughs> Onu da durdurmadım. Eşek dedim kaldı. Devamı ne şarkının bu arada? O kadar.
Arkadaşım eşek.
Arkadaşlar yine ben kazanmış oluyorum.
Tamam devam. Devamı ne şarkının?
Bilmiyor.
Arkadaşlar yine ben kazanıyorum.
Mesela, mesela söz verdiğimi söyleyebilirsiniz.
Sen biliyor musun?
Söz verdim gitti.
Arkadaşlar yine ben kazanıyorum.
Onları bilmiyorum.
Abi gelin baştan, baştan daha yapalım.
Hayır, ee, baştan yapın da şarkıyı net bilmiyorum.
Tamam o zaman Esma söylesin.
Devamı ne? Arkadaşım eşek diyorum kalıyorum orada.
Arkadaşım eşek oturmuş. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Hmm. Aa şey Esma neydi?
Ne? Kaç yıl?
Bozağı boz neydi o? Sarı kız buzağı sütten kesti.
Sarı kız, sarı kız buğdayı sütten kesti mi?
Ha? E işte hatırlatın.
Zeyno.
Kedilerle oğlaklar sevişiyor.
Ha?
Zeyno.
Oğlaklar? Evet.
Zeyno.
Aa!
Ah.
Kızım yere koysana, niye bağırıyorsun?
Hiçbir şey beceremiyorum. Of formamız da gitti. Ay!
Şimdi bunun devamını hatırladım şimdi.
Aa Esma! Esma hadi başladık.
Tamam, gidiyorum.
Başlamadık bir durun.
Ha, şimdi devamını söyleyeceğim o hatırladığım
Okey.
Hayır devamını söyleme.
yeri.
Desin.
Söylesin.
Desin Zeynep, sana ne? Ne hakkı o?
Hadi.
Sarı kız buzağı sütten kesti mi? Pınarla oğlaklar sevişiyor mu? Arkadaşım eş... Durdurmadım ki. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Ya tamam.
Arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Ay! Hayır ben oturdum.
Bak şimdi Zeynep diyordun ya Esma'da durduruyorsun.
Gel.
Durdurmuyordum. Şarkının devamını bilmiyordum.
Yok beynimi bilmiyorum. Hadi Esma kalk.
<laughs> Mı?
Ver getir
Bilmiyorum, baş
Ya niye hep aynı
sandalyeyi.
tarafını.
sandalye?
Evet öyle. Evet doğru söylüyor.
Çünkü bir küçükten başlıyoruz. Hadi.
E bunu, bunu. Hadi ya.
Unuttum lan, durun.
Ya of ya.
Hadi başını hatırlatın bana.
Arkadaşım eşek.
Onu demiyorum.
Ya bir şey olmaz, söyle işte.
Yaban çayları ne?
Ya ben terleri çayırda tepişi.
Sarı.
Tepişiyor mu? Oğlaklarla kuzular dövüşüyor mu? Sarı kız buzayı sütten kesti mi?
Oo,
Zeynep devam ediyor. <laughs> Ay kuzum ya.
Ya niye bekliyorsun?
<laughs> O devam etti. Ben durdurdum, o devam ediyor, yürüyor.
Ay. He.
Fark etmedi. Esma'nın önünden geçti bir de. <laughs> Oturdu. Hadi.
Aa.
Tek sandalye kalıyor.
Tamam bir dakika.
Bakayım ne yapıyorsunuz.
Sandalyeyi götürür müsünüz?
Ama hep üçüncü oyunda şu ikisi kalıyor.
Aa, götürsün.
Ne yapar?
Esma.
Kılamıyor.
Biraz ileriye koy, tamam bırak.
Götürür müsün?
Esma şuraya koy işte. Aa!
Götürür. Ay.
Siz niye hep beni dövüyorsunuz?
Bacağını.
Hayır beni dövdün Esma. Esma beni bu sandalye kapatı itti. Ben kazandım.
Ben kazandım. Hayır Esma.
Kaç yıl oldu saymadım.
Zeynep.
Evet. Kaç yıl oldu saymadım o günden beri.
Saymadım. Ya Zeynep ama ne dedik?
Yoksa bana küstün mü?
Zeynep sen Zeynep hadi
Unuttun mu beni?
Ya ben dönüyorum, siz oturun.
Sarı buzayı sütten kesti mi? Oğlaklarla çayırda boğuşuyor mu? Arkadaşım eş, arkadaşım eş.
Ben atılmıştım.
Sen yoktun ki.
Ay.
<laughs>
Ama ilk önce Esma. Esma Esma oturdu.
Esma yastık oldu, yastık oldu.
Esma tam oturdu. Esma. Esma.
Hadi bir daha. Zeynep'le Esma bir daha yapıyor.
Pınar Zeyno.
Üç.
Pınar Zeyno annen arıyor.
Yok.
Geliyorum yine ya.
Hayır, hayır, hayır gitmeyeceğim.
Kapatın, kapatın, kapatın.
Olur mu öyle şey?